Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda modern bilimin en büyük dehalarından biri olan Isaac Newton'u ele alacağız. Newton, fizik ve matematik alanında devrim yaratan çalışmalarıyla tanınır ve özellikle hareket yasaları ve evrensel kütle çekim yasası ile bilim dünyasına damgasını vurmuştur. Onun felsefi ve bilimsel düşünceleri evrenin işleyişi hakkında derin bir anlayış sunar ve bugün hala bilim dünyasında önemli bir yere sahiptir. Bugün Newton'un hayatını, bilimsel çalışmalarını ve doğa yasalarını nasıl keşfettiğini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Genç adam, Isaac Newton, bilimin temel taşlarını koyan bir dehasınız. Hareket yasalarınız ve evrensel çekim kuvveti bilim dünyasında devrim yarattı. Bu yasaları nasıl keşfettiniz? Isaac Newton. Merhaba genç adam. Bilimsel çalışmalarım gözlem ve deney yoluyla doğanın işleyişini anlamaya yönelikti. Hareket yasaları benim Principia Mathematica adlı eserimde detaylandırdığım ve evrenin işleyişine dair temel prensipleri açıklayan üç temel yasadan oluşur. Bu yasalar şunlardır. Birinci yasa, eylemsizlik yasası. Bir cisim üzerine net bir kuvvet etkimezse sabit hızla hareket etmeye veya durmaya devam eder. İkinci yasa, bir cismin ivmesi üzerine etki eden net kuvvetle doğru orantılıdır ve kütlesiyle ters orantılıdır. Üçüncü yasa, her etkiye karşılık eşit ve zıt tepki kuvveti vardır. Bu yasalar evrenin her köşesinde geçerlidir ve gök cisimlerinden yeryüzündeki hareketlere kadar her şeyi açıklar. Evrensel kütle çekim yasası ise kütleleri olan tüm cisimlerin birbirlerine kuvvet uyguladığını ve bu kuvvetin kütleleriyle doğru aralarındaki mesafenin karesiyle ters orantılı olduğunu ifade eder. Bu, gezegenlerin hareketlerini, gelgitleri ve daha birçok doğa olayını anlamamızı sağlayan temel bir yasadır. Genç adam. Bu yasalar, evrenin işleyişini anlamamızda büyük bir devrim yarattı. Peki, bu yasaların ötesinde doğanın altında yatan prensipleri nasıl tanımlarsınız? Isaac Newton. Doğa, düzenli ve rasyonel bir sistemdir. Benim çalışmamda matematiksel prensiplerin doğa yasalarını tanımlamak için kullanılabileceğini gösterdim. Evrende rastgele hiçbir şey yoktur. Her şey bir nedensellik zinciri içinde işliyor. Matematik, bu düzeni anlamamız için en güçlü araçtır. Özellikle diferansiyel ve integral hesap alanlarında geliştirdiğim yöntemlerle doğa olaylarını nicel olarak analiz etmek mümkün hale geldi. Bu matematiksel araçlar sadece gök cisimlerinin hareketlerini değil, aynı zamanda günlük yaşamdaki birçok fiziksel süreci de açıklıyor.
Bilimsel yönteminizi de biraz açar mısınız? Deney ve gözlem sizin için ne anlama geliyordu? Isaac Newton. Bilimsel yöntemde gözlem ve deney her zaman önceliklidir. Benim amacım doğanın işleyişini matematiksel formüllerle açıklamaktı, ancak bu formülleri destekleyen deneysel kanıtlar olmadan sonuçlar geçersiz olurdu. Bir teori geliştirdiğimde onu gözlemsel verilerle ve deneylerle test ettim. Örneğin ışığın doğası üzerine çalıştığımda prizma deneyleriyle ışığın bileşenlerini keşfettim ve beyaz ışığın aslında bir renk spektrumu olduğunu gösterdim. Bilim sadece teorik düşünce değil, aynı zamanda deneyle doğrulanmış bilgiyle ilerler. Optik alanında da önemli çalışmalarınız var. Işığın doğası hakkındaki keşifleriniz bilimde nasıl bir devrim yarattı? Isaac Newton. Optik üzerine çalışmalarımda ışığın doğasını ve yayılma şeklini araştırdım. Prizma deneyim, beyaz ışığın aslında farklı renklerden oluştuğunu gösterdi. Bu, ışığın renklerin bir karışımı olduğu fikrini çürütmüş oldu. Aynı zamanda yansıma ve kırılma yasaları üzerinde çalışarak ışığın farklı ortamlar içindeki davranışını anlamaya çalıştım. Bu çalışmalar modern optik biliminin temellerini attı ve gelecekteki birçok bilimsel keşif için zemin hazırladı. Genç adam, felsefe ve bilim arasındaki ilişkiniz nedir? Tanrı'nın evrendeki rolünü nasıl tanımlarsınız? Isaac Newton. Bilim ve felsefe birbirini tamamlayan iki alandır. Bilim doğanın işleyişini matematiksel ve deneysel olarak anlamaya çalışırken, felsefe ise daha derin sorular sorar. Neden varız? Evrenin ardındaki nihai sebep nedir? Benim düşünceme göre evrenin düzeni ve yasaları Tanrı'nın varlığının en açık kanıtıdır. Tanrı evreni yaratmış ve onun işleyişini düzenleyen yasaları koymuştur. Benim gözümde Tanrı sadece evrenin yaratıcısı değil, aynı zamanda onun sürdürücüsüdür. Tanrı evreni mükemmel bir düzenle yaratmış ve biz bilim insanları da bu düzeni keşfetmekle yükümlüyüz. Newton, bilimsel devrim yaratan çalışmalarınız gerçekten insanlık tarihinde büyük bir etki bıraktı. Sizi daha iyi anlamak için gelecekte de sorularımla geri dönebilir miyim? Tabii ki genç adam. Bilim ve bilgi sürekli bir araştırma ve öğrenme sürecidir. Her zaman burada olacağım ve bu yolculukta sana rehberlik etmeye devam edeceğim. Bilgi, evrenin işleyişini anlamamıza giden yoldur ve her zaman doğayı gözlemleyerek daha fazlasını öğrenmeye devam etmeliyiz.